Merhaba.
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, depremde yıkılan Emrah Apartmanı ve Yağcıoğlu Apartmanı'nda depremzedelerle bir araya geldi.
Ulaşacağız hepsine. Tamam mı? Eyvallah.
Bakan Kurum depremzedelere geçmiş olsun dileğinde bulundu, devletin yanlarında olduğunu söyledi.
Eksiğiniz, ihtiyacınız olduğu zaman e, iletebilirsiniz. Dua edeceğiz, sabredeceğiz, şükredeceğiz.
Evet. Duamızda inşallah.
Depremzede ailede bu yaşadıkları zorlu günde verilen desteğin kendilerini mutlu ettiğini anlattı.
Eski yılların acısını şimdi çekiyoruz. Biz çekiyoruz, siz çekiyorsunuz. Ama inşallah Allah'ın izniyle çok daha güzel günler göreceğiz.
İnşallah.
Umutluyuz. Sizin yanımızda olmanızdan ayrıca güçlüyüz.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani bize büyük moral verdiniz.
Bakan Kurum, Emrah Apartmanı'nda enkaz kaldırma çalışmalarını da yerinde inceledi.